Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kırmızı oyun var.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün kupa kasacağız çift hesaplaşmada. Seçtim. Aksesuar yıldız gücü, tamam, başlayalım. Kırmızı oyun başla. Şimdi arkadaşlar full tekrara basalım. Full tekrara basacağız.
Okay.
Tamam mı? Kırmızı oyun.
Okay. Rohara. Şöyle alalım.
Carl geliyor.
Kaç. Uzaktan vuruyoruz biz yakından.
Sıkıntı yok. Ben giriyorum Carl'a.
Tamam. Şimdi.
Hayır. Daryl doğdu. Öldürdüm. Bunu da öldürdük. Evet arkadaşlar. Ana.
Ya üf.
Anonim. Kaç. Şimdi arkadaşlar çok sıkıştık. Seni burada doğurmalıyım. Yoksa bizi görecekler. Geliyor. Şu Carl'ı da aldık mı bir takım gider. Önce Frank. Kaç. Of, çok iyi, 12 yük. Ananı. Ha, abla canı yok. Ultini doldur.
Ultim dolmuyor ki.
Ya adamın yanına gitsen öldürdüm onu da.
Dolması bir iki saat sürüyor.
Frank doğdu. Öldü.
Ben de.
Öldürdük. Evet arkadaşlar, birinci oldu. Kırmızı oyun tekrara ver. Ve tekrara verdi. Şimdi full kupa kasacağız.
Al boğazım. Evet. Arkadaşlar sizin için bu kadar zahmet veriyoruz. Büyük bir zahmet, bir beğeni fazla görmeyin.
Bir like, bir beğeni lütfen.
Neyse. Harun.
Kırmızı oyun ve mavi oyunu.
Harun gel hele ayrılma o yanından. Şimdi senin yüzünden öleceğiz.
Sen öl, ben ölmüyorum ki.
Öldüğü zaman görürsün.
Ana hayır.
Beni çek. Adamsın.
Allah razı olsun.
Adamsın. Bizi çekmese alamazdık. Allah razı olsun abi.
Gel gel gidelim.
Şimdi burada pusacağım ben. Aa, yüklere koşacak var her şekilde.
Lan ben vuramadım.
Derman olacak derdime derman.
Ya üf, ultim çok kötü.
Sen kimsin oğlum? Ya internet donuyor, bu ne? Ben öldüm mü?
Hayır. Şimdi atacak bir tane. Göreceğiz. Aha dondum lan. Aha takım arkadaşı da geldi. Aha öldüm. Sana kaldı.
Yani bu easy peasy cheesy oldu. Şimdi arkadaşlar kupa kastık, acaba iki maç oldu.
Üçüncüde çıkacağız ha. Başka bir şey oynayalım.
Lan bana de
Mayıs meyvesi atalım abi. Bir sonrakinde. Şöyle.
Arkadaşlar kırıyoruz yükleri. Gel buraya abla, ortada 4 yük var. Ve bul var.
Üf, kolaydı oğlum.
Öl lan. Öldürdüm. Leon da var.
Leon mu?
Öldü. Öldürürüz onu. Kaç yük bir yükmüş.
Karşı takımda Edgar var.
Biliyorum, gördüm. Donmasa alacağız da. Bak dondu, vuramam ki. Hayır. Tamam.
Oğlum karakteristikten bende vardı ha.
Gel gel.
Ya bak.
Bizi kim izliyor?
Benim ben nereden bileyim görev?
Evet arkadaşlar, bizi bir kişi izliyor. Ama kim?
Ay acaba?
Öl lan Edgar. Sen kimsin abine ka? Arkadaşlar bunu da öldürdük. Şimdi arkadaşlar Roblox'a geçeceğiz.
Ya vs atacağız.
Tamam. O spreyi aldık.
Aha ben bir şey aldım bir saniye.
Ben sprey aldım.
Hı, para aldım.
Spreyimi alayım. Takalım.
Harun ben çok güzel bir kulüpteyim ha, tavsiye ederim yeter.
Lan bizimki kuzen grubu. Sana geçsene. Şimdi şunun yerini değiştirebiliriz. Şu
Kulüpte değilsin Harun.
doğru kulüpte değilim çünkü kupaları çoğaltmışlar. Bunu da takalım, taktık.
Hadi Harun vs nasıl yapılıyor?
Tamam.
Yap hemen.
Çık benden. Önce Brawl paslarımızı alalım. Stu gelmedi mi?
Dostluk savaşına girdik. Yok bunda değil, savaş topunda mı? Hangi modda oynayalım arkadaşlar?
Evet, tek hesaplaşma.
Tek hesaplaşma oynayacağız.
Botları iki tanesini kapat.
Tamam. Bir dakika bir sakin.
Bir tanesini aç.
Lan biz vs atacağız. Dur, yanlışlıkla çift seçmiş. Tek.
Hadi karakter seçecek.
Hangi karakterle atacağız?
Bilmem.
Hadi bir tane bot da açık kalsın. Güzel olur.
İki tane açık kalsın diyorum. Gerizekalı.
Tamam. Şimdi benim seçeceğim karakter belli arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi.
Hadi.
Hazırım. Şimdi arkadaşlar birazcık pataklayalım kırmızı oyunu.
O da seçmiş Edgar. Bir bot gitti.
Bot gitti deme, ben bot değilim ha. Kırmızı oyun. Ya arkadaşlar oyun donmuyor mu? Donuyor. Yoksa ben bu maçı kaybedeceğim. Gel lan. Bak öldüm mü ben?
Evet.
Hadi bakayım. Arkadaşlar donarak öldürdük. Kırmızı oyun GG.
Ya bak yenildim ha. Tamam tekrar oynayalım.
Hadi tekrar. Dur la, ben karakterimi değiştireyim mi yoksa değiştirmeyeyim mi? Değiştirelim hadi, bu olsun.
Ben değiştirdim. Hadi.
Bir dakika bir dakika, hazır ver. Oyun dondu. Heh tamam. Heh, tamam. Aksesuar yıldız gücümü seçeceğim. Bu doğru. Bu böyle kalsın. Bu da vuruş. Bu da hangisi? Şunu yok bu. Yok lan zaten o kadar kişi yok yani. Bu çok işimize yarar.
Hadi.
Tamam seçtim. Hazırım lan.
Mortis seçtim. Hiç.
Lan bakma bakma.
<laughs> Bana ne gösterme.
Arkadaşlar kırmızı oyun bakıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Göstermemeye çalışıyoruz.
Oy.
Tam bir şerefsiz o. Aa, buldum senin yerini.
Piç. Daha baştan mı gidip saldırdın? Oh.
Ya gelmedim ki, yanımda doğdum zaten ya.
Gelmeseydin bari.
Ya donuyor.
Bana ne?
Donmasa öldürürüm seni.
Ne öldürürsün?
Dur dur dur, ben neyi açacağımı daha bilmiyoruz. Şunu aç. Şunu.
Bak sakın maçı bitirme.
Maçı bitirmeyeceğim. Bunu da aç. Daha açmayalım. Tamam böyle olsun. Hadi hadi bitir maçını.
Botu göremiyorum ki.
Bekliyoruz.
Bitti işte.
Bu sefer hangi karakter seçtiğimi tahmin bile edemeyeceksin.
Üf, tahmin etmek isteyen yok.
Etme zaten. Şunu seçelim.
Ben de
Bu zaten tek atacak Allah. Tek atacak kırmızı oyuna. Kırmızı oyun diye bir şey kalmayacak.
şunu seç.
Artık her yer mavi oyun olacak. Öfkeli bir
Gördüm ki ne karakterini. Para atanı seçtim.
He. Sen ne seçtin acaba?
Buna lan dış etkiler de.
Bilmezsin. Dış etkiler. Bak donma. Dış etkileri boşuna koymadım. Donma. Her şekilde öleceksiniz. Her şekilde ablamı yiyeceğiz.
Allah yersin.
Oha oha, orada içecek var. İç şunu. Ha, sosismiş. Aa, Mandy. Öl lan.
Ne yaptın lan?
Yallah arkadaşlar öldürdük, kırmızı oyun diye bir şey kalmadı.
Ay siktir git lan.
Ben demiştim size. Arkadaşlar bu arada adımız Harun ve Havva. Bu yüzden bana küfür ediyor.
Ne alakası var?
Hiç alakası yok tabi.
Neyse ben de kendi şeyime video çekeceğim ama siktir git, seni çekmiyorum.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kırmızı oyunu ağlattık. Çok güzeldi. Bu videoların devamı için 1-2 like beklerim.
Hadi.